Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Doğan Can Özdemir. Madde ve Endüstri Ünitesi ile ilgili ünitesi ile arkadaşlar karşınızdayız. Madde ve Endüstri Ünitesi'nin ilk konusu olan periyodik sistemi işleyeceğiz arkadaşlar. Bu periyodik sistemde neler öğreneceğiz? Elementleri öğreneceğiz. Periyodik tablonun nasıl oluşturulduğunu öğreneceğiz. Tarihten günümüze kadar periyodik tablo ile ilgili çalışma yapan kimler ve bu çalışmaları nasıl yaptılar? Periyodik tabloları nasıl oluşturmaya çalıştılar? Eskiden bu yana günümüze kadar bu tablo nasıl şekillendi arkadaşlar? Bugün bunları görmüş olacağız. Daha fazla zamanınızı almadan hemen konuya geçiş yapalım. Elementten başlıyoruz arkadaşlar. Element nedir? Önce bir hemen elementin tanımını yapalım. <clears throat> Element dediğim arkadaşlar aynı tür atomların bir araya gelerek oluşturdukları saf maddeye element diyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar 7. sınıfta görmüştük. Bütün maddeler neyden oluşuyordu? Atomlardan oluşuyordu arkadaşlar. Ve aynı tür atomların bir araya gelerek oluşturdukları saf maddelere ise biz element diyeceğiz. Elementler sembollerle gösterilir. Her elementin arkadaşlar kendini yani ifade ettiğimiz bir sembolü vardır. Oksijenin ayrı, karbonun ayrı. Bunlar bir elementlerin gösterimidir aslında. Doğada 90 tane element vardır arkadaşlar. Laboratuvarda keşfedilenle beraber birlikte toplamda 118 tane elementimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Tabii bu elementler sürekli artıyor. Henüz keşfedilmemiş elementler olduğu söyleniyor ve periyodik tabloda keşfedildikten sonra da hani yerlerine koyulması düşünüldüğü için tabloda bunların yeri hala hazır bekleniyor ama keşfedilmemiş bunlar arkadaşlar. Tabii eskiden bu zamana kadar bu elementlerin keşfi arttıkça, yani keşfedilen elementlerin sayısı arttıkça bilim insanları bu elementleri hani belli bir tabloda hani artık belli bir düzen içerisine sokma gereksiniminde bulunmuşlar arkadaşlar. Hani nasıl ki siz bir elbise dolabınızı işte gömlekleri bir yere, pantolonlarınızı bir yere hani vesaire buna benzer bir şekilde gruplama yaptığınızda sizin bunları kolay kullanmanızı kolaylaştırdığı gibi arkadaşlar hani bilimsel çalışmaların daha kolay hale gelebilmesi için de bilim insanları elementleri belli bir düzene girdirmek istemişler. Tabii bu düzeni neye göre yapmışlar? Hani diyelim siz işte gömleklere göre, pantolona göre veya işte pantolonun renklerine göre, gömleğin renklerine göre ne yapabilirsiniz? Bir sınıflama yapabilirsiniz elbise dolabında. İşte arkadaşlar bilim insanları da elementleri fiziksel hallerine, sertliklerine, yumuşaklıklarına veya da elektriği iletip iletmemelerini göz önüne alarak bir sınıflandırma yapmışlar arkadaşlar. İlk sınıflandırmayı yapan bilim insanımız arkadaşlar Döbereiner dediğimiz bir bilim insanı John Döbereiner sınıflandırma ile ilgili İlk çalışmayı 1829 yılında John Döbereiner tarafından yapılmıştır. Elementleri arkadaşlar benzer kimyasal özelliklerine bakarak <clears throat> yani kimyasal özelliklerinin benzer olduğunu düşündüğü elementler arkadaşlar üçlü üçlü paketlemiş. Yani hani bu şekilde üçlü üçlü paketlemiş ama tabi element sayısı arttıkça ve birden fazla işte farklı farklı kimyasal özelliklere sahip olan elementler de ortaya çıktıkça arkadaşlar bu sınıflandırma yeterli gelmemeye başlamış. Daha sonra John Curtis dediğimiz bir bilim insanı var arkadaşlar. Bu ise elementleri dikey olarak sarmal bir silindire yazmayı denemiş. Hani gördüğünüz gibi bu şekilde bir silindir üzerine sarmal bir yapıya yazmayı denemiş ama hani bu da olmamış. En son Newland dediğimiz bir bilim insanı arkadaşlar tablosunu, yani periyodik tabloyu müzik notalarına benzetmiş. Hani müzik notalarına göre onlara benzer bir şekilde hani sınıflayabiliriz demiş. Müzik notaları nasıldır arkadaşlar? Mesela 8'lidir. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Mesela 8 tanedir. Hani buna benzer olduğunu düşünmüş ve elementleri 8'li gruplar halinde atom ağırlıklarına göre sınıflandırılmış. Ama dediğim gibi bu da arkadaşlar ne yapmayacak? Zaman içerisinde yetersiz gelmeye başlayacak. Bakalım daha başka nasıl çalışmalar meydana gelmiş. Evet arkadaşlar, Dimitri Ivanovich Mendeleev ve Lothar Meyer. Arkadaşlar bu iki bilim insanı aynı dönem içerisinde birbirinden habersiz bir şekilde çalışma gerçekleştiriyorlar. Ve birbiriyle çok yakın bir sınıflandırma elde ediyorlar. Yani her ikisinin de oluşturmuş olduğu tablolar arkadaşlar birbirine çok benziyor. Meyer arkadaşlar elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre sıralıyor. Mendeleev ise artan atom kütlelerine göre sıralıyor arkadaşlar. Mendeleyev'in periyodik sistemdeki bazı elementlerin yerlerinin günümüzde bulunması gereken yerden farklı olduğu anlaşılmış. Yani elementleri bulmuş ama hani günümüzdeki olması gereken yerden farklı bir yerde olduğu için arkadaşlar bu da ne yapmayacaktır? Geçerliliğini yitirmiş olacak. İşte en son olarak Moseley arkadaşlar. Moseley dediğimiz bir bilim insanı Henry Moseley elementleri doğru atom numaralarını ne yapıyor? Tespit ediyor ve elementleri artan atom numarasına göre sınıflandırarak arkadaşlar günümüzdeki periyodik tabloyu oluşturuyor. Daha sonra arkadaşlar Glenn Seaborg dediğimiz bir bilim insanımız var. Seaborg arkadaşlar bu Moseley'in tablosunun altına iki tane daha satır ekliyor arkadaşlar. Lantonitler ve aktinitler dediğimiz metal arkadaşlar bunlar. Bunları işleyeceğiz şimdi ilerleyen zamanlarda. Bunları da periyodik tabloya ekleyerek periyodik tablonun günümüzdeki son şeklini vermiş oluyor arkadaşlar.
Tabii bu elementler hani ne yaptık? Artan atom numaralarına göre ne yaptı arkadaşlar? Sıralandı. Ve artan atom numaralarına göre sıralanırken arkadaşlar fiziksel ve kimyasal özellikler periyodik olarak birbirini tekrar edecek şekilde hani elementler ne yaptı arkadaşlar? Bir gruplandırma, bir düzene girdirilmiş oldu. Periyodik tabloda arkadaşlar biz her bir yatay olan satırlara, arkadaşlar ne diyoruz? Periyot diyoruz. Mesela şu şekilde her bir yatay olan sıraya arkadaşlar ne diyeceğiz? Periyot diyeceğiz. Ve arkadaşlar her bir dikey olan sütuna ise birazdan bu yani ikinci dersimizde arkadaşlar periyodik tablonun tam şeklini vermiş olacağım zaten. Her bir dikey sütuna ise arkadaşlar ne diyeceğiz biz? Grup diyeceğiz. Periyodik tabloda arkadaşlar 8 tane A grubu vardır. Ve 10 tane B grubu vardır. B grubu arkadaşlar ve toplam A gruplarıyla beraber toplamda 18 grup ayrılmıştır. Ve 7 tane de periyot vardır. Yani 7 tane satır vardır arkadaşlar. Bunları bir sonraki dersimizde, ikinci dersimizde hem periyodik tablonun tam şeklini vererek arkadaşlar hem de periyodik tabloyu sınıflarına ayırarak hangi bölmenin, hangi grubun nasıl olduğunu daha detaylı bir şekilde inceleyerek anlatacağız arkadaşlar. Birinci dersimizin sonuna geldik. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar hepinize.